Vekilim yoktu dedi. Vekilim yoktu dedi.
Ben nerede olduğumu bu hafta ben de anlayamadım.
İBB'nin vardır abi, önden o verecektir.
Başkanım şöyle poz verin. Hoş geldin.
Daha rahat açalım.
Açalım. Merhabalar. Ne haber abi? Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz. Arkadaşlar bir alkış çalalım ya. Bizim asla yok olması var. Çalışan devrimciler. Hemen söyleyeceğiz.
Şurayı bir açabilir misin?
Dikkat edin, çocuklar var.
Kardeşim şöyle gel. Tamam görüyorum. Kör değiliz yani. Şöyle gel. Tamam, sakin. Arkadaşım haklısın. Tamam. Tamam. Emir, Emir tamam. Sakin ol. Tamam. Tamam.
Aynı mücadeleyi
Başkanım sizi böyle bir alalım, bir resim alalım.
Şöyle bir açılabilir miyiz? Bir açılalım. Bir açılalım şöyle. Abi geri gelir misin?
Abi
Bu tarafa gelsene. Gelsin. Başkanım buradayız. Başkanım bu taraftayız.
Teşekkürler başkanım.
Güneli muhtarımız diyeceğimiz yer mecburen gereği çok emek sarf eden bu kirlilik için, bu kirliliği yok edelim demek için uğraşan biri.
Çok memnun oldum.
Mevcut köyümüzün muhtarıdır, Ziraat Odası Başkanı.
Çok memnun oldum. Sağ olun. Eyvallah.
Arkadaşlar iki araba gidelim, diğer arkadaşlar olmazsa geri dönsün.
Başkanım bir de platform var. Murat Dağı çok önemli. Buraya bir gelebilir misiniz? Ha.
Hepsi de
Bir dakika abi. Ben uzaktan çekiyorum.
Vekilim sen de geç. Geriye gel.
Şöyle biraz daha açılabilir miyiz abi? Biraz daha açılabilir.
Vekilim sizi de alalım.
Hocam, hocam geri gelir misin?
Geç geç geç.
Teşekkürler.
Uğraşanların biri de sensin.
Muhtarım.
Başkanım, buraya kadar geldiniz, insanlar bekliyorlar sizi. Elimden tutup. Geçin başkanım.
Başkanım bizim çevre
Biz Murat Dağı'nın öncüleriyiz. İlk başlangıcı biziz başkanım.
Hasan Paşam gel.
Öyle bir şey yok.
Esas Onur Başkanımız bu.
Sen çek.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Başkanım bak.
Teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olasınız. Atlar da var.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar iki araba biz deşarj noktasına
Allah razı olsun. Şu anda yolda. Şu anda yolda. Çok sağ olun.
Buyurun başkanım.
Gel.
Biz gidiyoruz. Hasan Bey gelir bizden gel.
Tamam Hasan hocam gelsin. Muhtarım gelsin. Siz bir arabayla gelin.
Gelir, onlara söyledim gelecek.
Umut yukarı gelin, toplantı var. Hasan abi nerede?
Uşak İl Örgütü adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Ege'nin incisi olan güzel, güzel İzmir'imizin Büyükşehir Belediye Başkanı, halktan biri, halk adamı, çözüm odaklı, tüm konularda duyarlı İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer'i aramızda görmekten mutluluk duyuyor. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Değerli arkadaşlar, bir hekim olarak biliyorum ki sağlıklı yaşam sağlıklı çevre ile olur. Gediz Nehri ve Gediz Havzası coğrafya biliminin tanımsal değeri ve ekolojik özellikleri bakımından dünyada cennet diye tanımlandığı yedi tarım harikasından bir tanesidir. Gediz Havzası her biri altın kadar değerli olan ürünleriyle Ege'nin beşi birliği diye adlandırılan üzüm, zeytin, incir, pamuk ve tütünün de vatanı sayılır. Üzerinde dört mevsim boyunca sürekli olarak tarım yapılabilen, bütün bu özellikleriyle dünyada benzeri olmayan bir havzadır. Her türlü ürünün yetiştiği, tarımsal olarak ülke ekonomisine en büyük geliri sağlayan ve daima birinci sırada gelen Manisa Ovası'nın da özellikleri göz önüne alınırsa, Gediz Havzası yedi harika içerisinde ilk sıraya yerleşir. Özellikle Manisa bölgesi bu havzanın göz bebeğidir. Maalesef bugün Gediz Nehri ve Gediz Havzası can çekişiyor. Nedeni ise verilen tavizler sonucu sanayi tesislerinin zehirli atıklarıyla bu nehiri ölümcül derecede kirletmesidir. Değerli arkadaşlar, biz doğayı korudukça doğa da bizi korur. Yarının doğasını bugünden yaratmak zorundayız. Bugün sorunun yerinde tespiti ve çözüm üretmek için 4 günlük yoğun bir programın Uşak ayağında aramızda bulunan Parti Meclis Üyemiz, İzmir Eski İl Başkanımız Sayın Rıfat Nalbantoğlu'na bir alkış istiyoruz lütfen. Programda etkinliği, yoğunluğu fazla olan Manisa İl Başkanı değerli yoldaşımız Sayın Semih Balaban'a, Kütahya İl Başkanımız bugün yoğun bir programın organizasyonunu yapan Sayın Zeliha Aksaz Şahbaz'a, bizi kırmayarak buraya gelen Afyonkarahisar'ın İl Başkanı Sayın Yalçın Görgöz'e, suyuna, doğasına, dağına, hakkına, Murat Dağı'na sahip çıkan tüm çevreci dostlarımıza ve çevresine sürekli pozitif enerji yayan Sayın Tunç Soyer Başkanımıza teşekkür ediyorum. Sözü çok beklettik, özür diliyoruz program yoğunluğu nedeniyle. Sayın Vekilimiz Özkan Yalım'ı kürsüye davet ediyorum.
Evet. Sayın Parti Meclis Üyem, önceki dönem il başkanım, İzmir İl Başkanım, çok değerli il başkanlarım, Kütahya ve Afyon'dan gelen il başkanlarım, burada bulunan Sayın Belediye Başkanım, muhtarlarım, Merkez İlçe Başkanım, tüm ilçe başkanlarımız, yöneticilerimiz, çevre dostu tüm arkadaşlarımız, ilk önce hepinize en içten duygularımla, saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Tabii ki Sayın ülkemizin 81 ilinin bence incisi olan, bizim de 8 ilden oluşan Ege'mizin en büyük şehri olan İzmir'imizin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer. Siz de hoş geldiniz efendim. Bu yapmış olduğunuz önemli ve duyarlı görevden dolayı ilk önce teşekkür ediyoruz. Tüm Menderes Havzası adına. Menderes Havzası'nda yaklaşık 6 milyon kişi yaşıyor. 6 milyon kişiyi etkileyen, Murat Dağı'ndan çıkan, daha sonra 8 ile etkileyen, arka tarafta Bilecik ve Eskişehir'i de etkileyen bir suyun gidişatı, insanların yediği domatesinden biberine, her türlü sebzesine, meyvesine etkileyen bu suyun takibini yaptığınızdan dolayı size tekrar teşekkür ediyorum. Bu duyarlı davranışınızdan dolayı. Biz tabii ki Murat Dağı'nı kurtaran bir ekip olaraktan buradayız. Murat Dağı'nı Ege bölgesine, Ege Havzası'na, o suyunu, o toprağını, ne diyeyim, burada içimizde bulunan değerli avukatlarımız, birçok avukat arkadaşımız, çevre gönüllerimiz, burada birçok sivil toplum örgütlerimiz, bütün emeği geçen Murat Dağı'nı kurtaran bütün arkadaşlarımıza sizin huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum. Burada Murat Dağı'nı kurtaran ekip olaraktan sizin de bu yaptık olduğunuz önümüzdeki süreçteki verecek olduğunuz emeklerden, çalışmalardan dolayı, çevreci düşünüşünüzden dolayı 6 milyon kişiyi etkileyen bu Menderes Havzası'ndaki yaşayan bütün vatandaşlarımız adına size teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'i konuşmalarını yapmak
Diyoruz. Yaklaşık 1 saat 20 dakikalık bir gecikmeyle gelebildik. Beklettik. Tek tek hepinizden özür diliyorum. Bizim bu yolculuk aslında 2 sene öncesinden beri hayalimiz olan bir yolculuktu. Çünkü şunu fark ettik ki bu 4 şehir her biri kendi sınırları içinde bir şey yapmaya niyet ediyor belki ama ben yapsam ne fayda eder diyor. Öbürü yapmıyor. Onun yapmasını kim kontrol edecek? Kısacası bir sahipsizlik hali olduğunu düşündük. Buraya da doğrusu İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak değil, Ege Belediyeler Birliği Başkanı olarak gelmeye karar verdik. Değerli arkadaşlarım, Türkiye çok ciddi bir tehditle karşı karşıya. Kuraklık tehdidiyle karşı karşıya. Tarım üreticisi arkadaşlarım çok iyi biliyorlar ki yeraltı kaynakları son derece derine gitmiş vaziyette. Yani 7-8 metrelerden su çeken üretici artık 150, 200, 300 metrelerden su çekemez halde.
Öyle bu sene yağmur yağdı, kuraklık tehlikesi ortadan kalktı denecek bir durum yok. Çünkü kaybettiğimiz kaynaklar öyle bir senenin yağmuruyla geri gelecek gibi değil. Kuraklık tehdidi aynı zamanda kirlilik tehdidiyle de buluşuyor. Değerli arkadaşlar, bütün dünya bir iklim krizini idrak etmiş vaziyette. Bunu hep beraber yaşıyoruz. Uzak coğrafyalarda olduğunu düşündüğümüz ne varsa artık bizim coğrafyamızda da yaşanmaya başladı. Çok ani ısı değişiklikleri, büyük sel felaketleri, dolu felaketleri, İzmir tsunami'yi de yaşadı, hortumu da yaşadı. Maalesef bu coğrafyada iklim değişikliğinin etkilerini Uzak Doğu'da, Latin Amerika'da izler gibi yaşamaya başlayacağız. Bir yandan iklim değişikliği, küresel ısınma nedeniyle etkisini artırarak devam ediyor. Ama bir yandan da çok yanlış tarım politikaları nedeniyle zaten azalan su kaynaklarını har vurup harman savurmaya devam ediyoruz. Bir yandan da kirletmeye devam ediyoruz. Yani neresinden tutacağım bilmiyorum ama çok içler acısı bir tabloyla karşı karşıyayız. İşin daha da vahimi, bunun farkında olan maalesef pek az. Geçen hafta Burdur'daydık. Salda Gölü'nü, Burdur Gölü'nü gördük. 100 metreden fazla çekilmiş. Burdur'dan Denizli'ye geçerken yol üzerindeki göllerin tamamı kurumuş. Size yani gördüğüm manzaranın dehşetini anlatamam. Göller bölgesi diye bildiğimiz çocukluğumuzda bize öyle öğretilen Isparta, Burdur, Denizli'deki göller kurumuş arkadaşlar. Çok vahim bir tehditle karşı karşıyayız. Bir yandan kuraklık tehdidi kapımızda girdi içeri ve bir yandan biz hala har vurup harman savurmaya devam ediyoruz. Hala vahşi bir biçimde kirletmeye devam ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, bunun için hani siyaset, seçimler ne zaman olacak, kim ne konuşacak, kim nereden ne aday çıkacak, onu bunu bilmem ama şunu biliyorum. Siyaset eğer hayatı değiştirme sanatıysa şimdi siyaset yapmamız lazım. Tam da burada siyaset yapmamız lazım. O siyasetin adı toprağımıza, suyumuza, ağacımıza sahip çıkmaktan geçiyor. Milliyetçilik dediğiniz şey bu toprağın damarları olan nehirlerini, Hayat kaynağı olan göllerini, dağlarını, ağaçlarını, çiçeklerini, otlarını korumaktan geçer. Kimse bana bunun dışında milliyetçilik hamaseti yapmasın, artık hiçbirimiz yemiyoruz. Milliyetçilik bu toprağın bereketine, bolluğuna sahip çıkmak demektir. Yurtseverlik bu memleketin can damarı olan nehirleri temiz aksın diye mücadele etmek demektir. Milliyetçilik budur. Ve bize de milliyetçilik yakışır, yurtseverlik yakışır. Onun için sahip çıkacağız. Gediz'e sahip çıkacağız. Bütün Türkiye musilajı konuşuyor. Ondan sonra Çevre Şehircilik Bakanlığı teknelerle su yüzündeki musilajı temizliyor. Bitti mi musilaj? Musilajı yaratan kirlilik kaynakları ortadan kalkmadığı sürece siz istediğiniz kadar yüzeyde temizlik yapın. Onu kirleten kaynaklar devam ediyor. Ergene Nehri zehir akıyor. Değerli arkadaşlar, Gediz'in zehir akmasına izin vermeyeceğiz. Çok açık. Neden biliyor musunuz? Çünkü Gediz Havzası, Menderes Havzası aynı şekilde. Örneğin Türkiye'deki tarımsal üretimin %10'unu yapıyorsunuz. Yani bu havzadaki ovalarımız Salihli, Turgutlu, Menemen, Kemalpaşa, Sarıgöl, bu ovalarda Türkiye tarımsal üretiminin %10'u gerçekleşiyor. Zeytin üretiminin %10'u gerçekleşiyor. Meyve sebze üretiminin %5.6'sı, üzüm üretiminin %16'sı gerçekleşiyor. Bunlar bu kadar bereketli topraklar. O nedenle bu sadece aslında Kütahya'nın, Uşak'ın, Manisa'nın, İzmir'in meselesi de değil. Bu aynı zamanda İstanbul'un meselesi, Ankara'nın meselesi. Çünkü onlar tüketiyorlar bu sebzeyi, meyveyi. Ve zehirli tüketiyoruz. Zehirli tüketiyorlar. Biz toprağımıza sahip çıkacağız. Atalarımızın bize bıraktıkları topraklar, nehirler, denizler, göller bunlar değil. Bize pırıl pırıl bıraktılar. Bizden sonraki kuşaklara pırıl pırıl bırakmak mecburiyetindeyiz. Aksi takdirde hem atalarımızın aziz hatırasına hem çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğine ihanet etmiş oluruz. Siyaset budur. Ve biz bunu yapacağız. Umutlu bir şey söyleyerek bitireyim. Sevgili kardeşlerim, bugün o tepede, Murat Dağı'nda Gediz'in doğduğu yere gittik. Hayatım boyunca unutmayacağım o fotoğraf karelerini. Böylesine bir coşkun doğa, böylesine bir güzellik olamaz. Cennetin ta kendisiydi herhalde. O kadar bir güzellik. Sizler biliyorsunuz, ben doğrusu ilk defa çıktım ama çok güzeldi. Onun için bir kere daha Zeliha Başkanıma da Hüseyin Vekilime de teşekkür ediyorum. Özkan Vekilime teşekkür ediyorum. Çünkü sahip çıkmak için Ellerinden geleni yaptılar. Ben biliyorum. Ve şunu söyleyeceğim. Evet, birkaç 10 kilometre sonra geldik Uşak'ta ve zehir aktığını gördük. Simsiyah akıyordu az önce. Yani o kaynaktan pırıl pırıl çıkan o görkemli, o coşkun su aşağıda simsiyah akmaya başlamış. Ve fakat eğer biz kirletmezsek, eğer bugün kirletenlerin önünü kesersek, emin olun ki o kaynaktan doğan o görkemli su tekrar bu ekosistemi iyileştirecek. Bugün sadece sılajlık mısır ve yonca yetiştirmeye imkan veren o siyah su tekrar bu topraklarda olağanüstü çeşitte ürünü yetiştirmeye başlayacak. Tarımsal kalkınma bizim geleceğimiz değerli arkadaşlarım. Bu topraklar, bu bereketli topraklar bizim yine çocukluğumuzda öğretildiği gibi dünyanın tahıl ambarıydı, dünyanın buğday ambarıydı. Bugün samanı, gübreyi ithal eder bir noktaya geldik. Hem kaynaklarımızı hoyratça tükettiğimiz için, sahip çıkmadığımız için, hem vahşi sulama yaptığımız için, hem de yanlış tarım politikalarını sürdürdüğümüz için. Ama bunların hepsinin tedavisi var. Biz önce can damarı olan, bu topraklardaki hayatın can damarı olan nehirlerimizi, göllerimizi koruyarak başlayacağız. İktidar olduğumuzda da o doğru tarım politikalarını hep beraber hayata geçireceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Emin olun ki o güzel günler hiç uzak değil. Biz bir Gediz'den başlayalım, bir temizlemeye başlayalım. Göreceksiniz pırıl pırıl tertemiz bir memleket bizi bekliyor.
Değerli arkadaşlar, izniniz olursa buradan konuşmaya devam edeceğiz. Ben ilk sözü Hasan Hocama vermek istiyorum. Yıllarca kendisi çevre gönüllü.